İyi akşamlar arkadaşlar. Malmö karşısında iki ikilik beraberlikle ayrıldık. üç puanımız gitti. Çok yazık oldu. Son dakikaya kadar iyi götürdük maçı. iki bir öndeydik. Son dakika artı birde uzatmalarda yediğimiz golle iki ikilik beraberlikle ayrıldık. Yani her türlü olumsuzluklara rağmen başta kadro eksikliğinden başlamak istiyorum. En az üç dört tane oyuncumuz eksik ilk on birden. Yetmedi. Maç içinde Davinson Sanchez de sakatlandı. Öyle de bir olumsuzluk yaşadık. Ona rağmen bir sıfırdan geri çevirdik ama yani yetmedi. Üzgünüm. Gerçekten insan bu tarz maçlarda üzülüyor. Çünkü yenseydik, üç puan alsaydık önümüzdeki Dinamo Kiev maçından da üç puan alacağımızı varsayarsak yüzde yüz gruptan çıkacağımızı düşünüyordum. Ajax maçı formalite olacaktı. Büyük fırsat teptik. Üzüntüm ona. Şimdi maça gelirsek tabii ki eksikle, eksiklikler olduğundan dolayı üç beş iki ile oynama mecburiyetimiz vardı. Ee, ileride Batshuayi vardı. Yine Metehan'ı, Davinson Sanchez ve sakatlıktan dönen bence bugün sahanın iki üç iyi isminden biri Abdülkerim Bardakçı'ydı. Öyle çıktık. Üzerine bir de Davinson Sanchez sakatlanınca işimiz biraz zorlaştı. Çünkü adamlar hızlı oynuyordu. Davinson Sanchez de bu tarz maçlarda ihtiyaç duyduğumuz bir stoperdi. O da sakatlandı. Ama iyi taraf şu oldu. Kerem Demirbay oyuna girdikten sonra top bizde kaldı. Çok iyi ayağa paslarla iyi çıktık. Yani o konuda Kerem Demirbay bugün iyi maç çıkardı ki ilk golün asistini de Kerem Demirbay yaptı. Golü atan Jelert, kırk kiloluk jokeyimiz ilk defa bir işe yaradı diyebiliriz. Geldiğinden beri ilk defa böyle biraz top oynamıştır. Hala beğenmiyorum. Hala böyle küçük ayaklı, vursan uçacak tarzında bir oyuncumuz var. Çalım atmaz, doğru düzgün bir şey yapmaz. Bindirme yapmaz ama on milyon euro verdik. Ya bir gol atması fikrimi hala değiştirmiyor bu arada. Maçın kötüsü tabii ki Metehan Baltacı'yı konuşmak istiyorum. Yani adam altyapıdan çıktı güya. Genç oyuncumuz diyoruz. Okan Buruk da ısrarla formayı veriyor. Nelson yedekte oturtturuyor. Metehan'a güveniyor. Ama maşallah Okan Buruk'u her maç mahcup etmeyi başarıyor. Sayalım, Eyüp maçı iki golde yanlışı var. Adamların attığı ikinci golde net hatası vardı. Geçen hafta Sivas maçı az daha maçı yani verdirdi de bakma büyük efor sarf ettik, maçı kazandık. E bugün bakıyorsun ilk golde adam durduğu yerden orta açıyor. Dondu kaldı. Adam önüne geçti, vurdu kafayı. Oturdu izledi. Zaten yavaş bir stoper. Yani genç olup da bu kadar ağır stoper çok nadir görülür. Servet Çetin'i anımsatıyor gözümde. O da böyle ağırdı ama o yine fuleliydi. Biraz daha yani Luyindama, Servet Çetin gibi tipler yine bir şekilde vardı, böyle hızlı oyun görüşüyle kapatıyordu. Bunda o da yok.
Bilmiyorum. Yani ben her şeye rağmen Nelsson'la başlardım. Bu Metehan da yani bir Ozan Kabak değil, bir Semih değil. Semih'in ilk çıktığı yılları hatırlıyoruz. Ozan Kabak'ı hatırlıyoruz. Öyle bir oyuncu da değil. Yani dört beş maçta işte oynuyor, onu da görüyoruz. Yani maçın net kötüsüydü. E, maçın kırılma anı tabii ki Davinson Sanchez, Kerem Demirbay zorunlu değişikliğiydi. Bir işe yaradı. Golü de attık. bir bir öne de geçtik. İkinci yarıda aslında oyunu tuttuk. Maçın yıldızı Yunus Akgün golü attı. Avrupa Ligi'nde beşinci golüydü. Gayet iyi performans. Her şey iyi gitti olumsuzluklara rağmen. Ama işte son dakika yediğimiz gol can sıktı. Ya Batshuayi burada işte forvetin ne kadar önemli olduğunu bir, bir kere daha gördük. Özellikle ikinci bir offside çalınan, offside olmayan pozisyon var. Böyle Batshuayi'nin kafayı vurup da kalecinin direğe dokundurup çıkardığı bir pozisyon vardı. Mesela onu atsa maç yine bitecekti. Onu da atamadı. Ya zaten maç içinde çok etkili değildi. Birkaç tane pozisyon yakalasak atacaktık. Böyle Malmö dediğimiz rakip öyle iyi bir rakip değil. Ya Beşiktaş yendi bunları. Ya kendi evlerinde oynamasına rağmen bence biraz tam kadroyla yakalasaydık kesin yenerdik ama tabii ki bahane değil. üç puan gitti mi gitti yani. Önemli olan buydu. Ya biraz forvet eksikliğini yaşadık. E, Sara yine çok iyi oynadı. Yani Mertens oyundan çıkana kadar çok iyiydi. İkinci golün asistini zaten Mertens yaptı. Avrupa Ligi'nde en çok asiste sahip futbolcu bu arada Mertens. Ee, Yunus Akgün beş gole ulaştı. Ama işte yine son dakikalarda saçma sapan bir gol yedik. Yediğimiz gol zaten bağıra bağıra geliyorum dedi. Burada bu arada Okan Buruk'u şöyle suçluyorum. Ya hadi kadroyu çıkardım vesaire ama ya şu iki bir öndeyiz. Son on dakika Efe'yi atıyorsun. Nelsson'u atıyorsun. O ruhsuz e, Hakim Ziyech'i atıyorsun. İkinci gole bakın. Malmö'nün attığı gole bakın. Şu Hakim Ziyech denen ruhsuz, gamsız biraz böyle hareketlense, biraz böyle defansa yakın dursa, biraz canlı dursa o golü yemeyecektik. Hep onun salaklığından yedik bu arada. Gamsızlığından yedik. Oturdu böyle izledi. Hiç böyle son dakika bir tüm enerjimi koyayım, bir sert mücadele edeyim hiç yok. Yine golü izleyin, yine onun hatası var. Herkes böyle canla başla mücadele ediyor. Gamsız şu Hakim Ziyech'e bakın, hiçbir şey yapmıyor. Okan Buruk'u bu, burada eleştiriyorum. Hakim Ziyech'te ne görüyorsun da oynatıyorsun. Ya iki bir öndeyiz. Koy bir tane en kötü yedeklerden varsa altyapıdan bir tane defans oyuncusu sok gitsin. Ya Hakim Ziyech sana ne yapacak? Kontra atağa mı kaldıracak takımı? Değil. Zaten iki bir öndeyiz. Biz defans yapacağız son on dakika. Efe'yi koydu. Hiçbir şey yok. Ancak koştu böyle. Ya Efe Mefe'yi geçtim ya şu Hakim Ziyech'e. Bir kişi eksik oynattı. Batshuayi bir mesela çıkar. iki bir öndeyiz. Gerekirse on dakika defans yapalım. Koy biz defans birini.
Hakim Ziyech'i niye oynatıyor ben anlamış değilim. Yani sözleşmesinde madde mi var? Belli bir maç sayısı mı oynaması lazım? Ya Okan Buruk'u burada eleştiriyorum. Öyle ya da böyle Kerem Demirbay attı, işe yaradı, topu tuttuk, oyun oynadık. Çok pozisyona giremediler son on dakikaya kadar. Her şey yolunda gidiyordu. Son on dakika iki üç tane değişiklik yaptın. Maçın içine ettin ya. Ya Okan Buruk'u da çok severim böyle. Başarılı olması çok isterim. Sevdiğim bir teknik direktör ama şu son on dakika yaptığı saçma sapan iki değişiklikle maçı bizden alıp karşıya verdin. Ya büyük maçlarda bazen bunu yapıyor. Young Boys, Boys maçında yapıyor. Geçen sene işte Kopenhag maçını hatırlayın. E, deplasmanda oynadığımız. Bu tarz maçlar işte Beşiktaş maçını da sayabilirim sezon başı. Bazen bu maçlarda böyle saçmalıyor. Bugün de onu yaptığını düşünüyorum. Son on dakika yani o iki üç değişikliği bence yapmasaydın. Ya Sara'yı çıkarma kardeşim. Adam kendi mi çıkmak istedi? Bırak oynasın. beş dakika seksen beşte mi ne aldı oyuna? Bırak on dakika da oynasın ya. Ya bir tehditti. Aldın onu, Hakim Ziyech gibi bir tane ruhsuzu aldın. Ne koştu, ne mücadele, ne bir şey var. Gamsız gamsız yürüyor sahada. Ya bunu anlamıyorum. Görmüyor musun? Her maç yapıyor bunu sana. Bile isteye yapıyor. Adam o kadar futboldan uzak. Ama ona rağmen oynatmaya bugün de yani kendi eline ya şu son on dakikayı Okan Buruk'a yazıyorum. Tamam anlıyorum, kısıtlı kadro, sakatlıklar çok. Belli oyuncular oynatmasın da Hakim Ziyech'i oynatmaya. Bak Nelson'dan vazgeçebiliyorsun. Onu da zaten eleştiriyorum. Yani Nelson Metehan'dan kötü mü? Bu adam iki sene şampiyonlukta en büyük pay sahiplerinden biriydi stoperde. Davinson Sanchez gelmeyene kadar Abdülkerim Nelson oynuyordu. iki sene biz şampiyon olduk öyle ya da böyle. Ya şimdi Metehan parlatalım. Tamam ben de isterim bir Semih olsun, Ozan Kabak olsun. Hatta Ozan Kabak gibi satalım yurt dışına. Ama öyle bir oyuncu profili değil. Yani dört beş maçta kendini belli ediyor. Ağır, heyecan yapıyor. Ayağında top tutamıyor. Topla çıkışları zayıf. E bunu görüyorsun, Nelson oynatmıyorsun. Yani Nelson gibi stoperin var mı? Var. Kendisi Danimarka milli takımının da oyuncusu. Öyle ya da böyle oynatman gerekiyordu ya. Çok kolay vazgeçti. Okan Buruk'u zaten bir Nelson'da eleştiriyorum. İki bu Hakim Ziyech ve son on dakika yaptığı iki üç değişiklikte eleştiriyorum. Bence maçın kırılma anı oydu. Sara ayağı da kopmadığı sürece oynatacaktın ya. on dakika daha fazla oynatacak, oynayacaktı. Ya bilmiyorum, o konuda Okan Buruk'u eleştiriyorum. Ha maçı tabii ki iki birden sonra koparmamız gerekiyordu. Burada da Batshuayi'ye iş düşüyordu. Kendisi biraz böyle Osimhen, Icardi tarzı bir futbolcu olsa yani biraz o sorunu da çözmemiz lazım. Gol atamıyoruz. Yani Osimhen olmayınca Batshuayi ne yazık ki ilk on birde sahada olunca gol atamıyor. Hiç yani on birde oynayıp da gol attığı maç hatırlamıyorum. Hep sonradan girip attı. Bugün de aynısını, aynısını yaşadık. Yani özellikle o kafa vuruşunu vursa, tıklatsa köşe ve yani güzel bir vuruş yapsa üç bire getirsek maçı koparacağız. Bir türlü koparamadık. Sonradan Bu futsal oynayan bir tane oyuncuları girdi. Maşallah bizim sağ tarafımızı, adamların sol tarafı orayı otobana çevirdi. Adam çekiyor, vuruyor, sağa çekiyor, sola çekiyor. Zaten orada Metehan'ı suçluyorum. Adam maşallah futsal maçına çevirdi böyle. Çalım atıyor, dönüyor, bir daha atıyor. iki ikiden sonra bir pozisyonda bakma Allah'tan kaleye düşünmedi. Maçı da kaybedebilirdik. Öyle bir durum da vardı. Ya bizim sağ taraf orada zaten öldü bitti yani. Maçı bıraktılar. Bir Metehan önünde de oynayan Hakim Ziyech denen ruhsuz. Ne geldi on dakika bile koşamadı adam. Öyle ruhsuz bir adam. Ona rağmen Okan Buruk hayır gözünün önünde de oluyor. Maçtan hiç mi ders almadın geçmiş maçlardan? Hala inatla neyi oynatıyorsun? Bırak şurada bir ay sonra gönder gitsin ya. Bugün bak adam seni yaktı işte. Alacaktın iki bir galibiyeti. Dinamo Kiev'i de yenip keyfine bakacaktın. Gruptan her türlü çıkacaktık. Şimdi böyle hesap kitap peşine düşeceğiz. Diğer rakipler ne yapacak, biz ne yapacağız derdine düşeceğiz. Ya yazık oldu. doksan artılarda yememiz zaten ayrıca can sıktı. Ha neyse öyle ya da böyle on iki puan elde ettik. Akşamki maçlar tabii ki kritik, ne olup ne biteceğini göreceğiz. Hayırlısı diyelim. Şimdilik bu videodan bu kadar. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Trabzon maçında görüşmek üzere. Hoşça kalın.